Yeni bir usul geldi efendim. Buyurun Sayın Köse.
Diyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önergemizi kabul etmenizden dolayı da özellikle teşekkür ediyorum. O zaman konuyu biraz değiştireceğiz. AKP'li yıllar 2002'de başladı, 2015'e geldik. Şöyle bakıyorum, sürekli kanun çıkartıyoruz, sürekli kanun çıkartıyoruz. İş kanunu değiştiriyoruz, MİT kanunu değiştiriyoruz, sosyal güvenlik kanunu değiştiriyoruz. Torba kanunlar yapıyoruz, 50 maddeyle giriyor komisyona, 150 madde çıkıyor. Ama hiçbir kanun yok ki tepeden tırnağa yoksul halkımızı mutlu etsin. Yoksul halkımızın çıkarını olsun. Yine bir maden kanunu getirdiniz bugün. Maden kanununda işverenlerden hesap soracağınız yere işvereni ödüllendirmeye çalışıyorsunuz. Yine ne kadar ayıp. Soma Komisyonu kurduk burada 4 partinin oyuyla. Soma Komisyon raporunu maalesef bu kanunu çıkartan komisyon bulamıyor, ele geçiremiyor, onu değerlendirmiyor. Ya siz 301 tane ölen işçinin ruhlarıyla alay mı ediyorsunuz? 301 işçinin aileleriyle alay mı ediyorsunuz? Yine sürekli bir algı operasyonu, sürekli bir algı operasyonu. Madencilerin çalışma koşullarını iyileştirdik diye söylüyorsunuz. Bu kanunda öyle bir şey var mı? 2831 işçi hala kıdem tazminatının peşinde. Çorum'da küçük bir maden ocağımız var Dodurga'da. 117'nin üzerinde işçi kapının önüne bırakılmış. 117'nin üzerinde işçi. Önemli bir bölümü işsizlik parasıyla geçinmeye çalışıyor. Bir kısmı kıdem ve ihbar tazminatlarının peşine düşmüş. Bir kısmı da çok daha ücretlerle yerüstü madenciliğinde çalışmaya gayret ediyor. Yine denetim yetkisi, devletin bir denetim yetkisi var. Denetim yetkisini devletin elinden almışsınız, özel sektöre vermişsiniz. AKP'li yıllar, 12 yıl olmuş. Diliyorum 2015'in Haziran'ında son bulacak yıllar. Bakın değerli arkadaşlar, çıkarttığınız kanunlar Türkiye'de neler yapıyor? Türkiye'de bunalımın, depresyonun en yoğun olduğu, ekonomik krizin en yoğun olduğu yıllardan birisi 2008 yılı. Bu yılda 2008 yılında antidepresyon ilacı kullanımı 17 milyonken 2013 yılında bu oran, bu rakam 26 milyona çıkmış. Neredeyse 3'te 1 oranında artmış. 2003'te bu ülkede yaşayan insanların %12.1'i kendisini çok mutlu hissederken 2013 yılında bu rakam %8'e gerilemiş. Ne yapmışsınız çıkarttığınız kanunlarla? Demek ki çok kanun çıkartmak bir işe yaramıyor. Ne yapmışsınız? Toplumun ruh sağlığını bozmuşsunuz. Mutsuz insanlar ülkesine döndürmüşsünüz ülkemizi. Mutsuz insanlar ülkesine dönen ülkemizde boşanma oranlarımız nasıl? Haberiniz var mı? Hani erken yaşta evlenip de bol bol çocuk yapın diyen bir devlet büyüğümüz vardı ya.
Hani doğum kontrol ihanetiyle neslimizi kurutuyorlar diyen bir devlet büyüğümüz vardı ya. Ya siz bol bol çocuk yapıp da 2800'ü kapı dışarı edilsin, 300'ü Soma'da ölsün, Ermenek'te ölsün diye mi? Ucuz iş gücü olsun diye mi bol bol çocuk yapın diyordu acaba bu devlet büyüğümüz? Şimdi bol bol çocuk yapan erken yaşta evlilik. Bakın değerli arkadaşlarım, her 5 evlilikten bir tanesi boşanmayla sonuçlanıyormuş maneviyatçı iktidarımızın döneminde 2002 ile 2015'in arasında. Her 5 evlilikten ve bu evliliklerden, boşanmayla sonuçlanan evliliklerden 3'te biri, erkeklerle kadınlar arasındaki oran aynı, aldatma sebebiyle oluyormuş, biliyor musunuz? Boşanma nedenlerinin kadınlarda %31, erkeklerde %34 civarında boşanma aldatma sebebiyle oluyormuş. Yine değerli arkadaşlarım, son 10 yılda 25 binden fazla insanımız maalesef intihar etmiş. 25 binden fazla insanımız. Bu insan, daha da kötüsü var, daha da kötüsü var. Bu intihar eden insanların dörtte biri 15 ve 24 yaş arasındaymış. Yani en çok mutlu oldukları, en çok umutlu olması gereken yıllarda dörtte biri intihar etmiş. Yine ülkemizde son 12 yılda kapkaç, şantaj, yaralama, gasp, cinsel taciz gibi suçlar iki katına çıkmış son 12 yılda. Uyuşturucu kullanımı zirve yapmış son 12 yılda. Bonzai ilkokulların bahçelerinde, ilkokulların bahçe duvarlarında satılır hale gelmiş. Şiddet hayatımızın her alanını sarmış. Herkes artık kendi hakkını kendi almaya çalışıyor. Özellikle kadına şiddet, Sayın Grup Başkan Vekilim, kadına şiddet bu dönemde %1400 oranında artmış. %1400 oranında artmış. Toplum kutuplaşmış, toplum gerilmiş, toplum mutsuz. Kanun çıkartmak yetmiyor. Toplum mutsuzlaşmış. Karşı karşıya olduğumuz durum tam anlamıyla iktidar eli ile yaratılmış bir büyük toplumsal çöküntüdür. İktidar eliyle yaratılmış bir büyük toplumsal çöküntüdür. Mutsuz, işsiz, daha çok boşanan, iş kazalarında ölen, cezaevine giren, gelecekten kaygılı bir toplum. Bu tablo.
Teşekkür ediyorum.